Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'a devam ediyoruz ve ben demiştim, video burada Obsidian'i alabilirim demiştim ya da buradan Frost alabilirdim demiştim. Ve seçimi Frost oldu ve Frost'u aldım ve üç bin param var. Bununla neler bile yapabiliriz. Bunun için e, şimdi altın armorum var. Onu şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Iron armor yapmaya çalışacağız. E, şunu alalım. Speed var. Speed almamız lazım. Speed güzel. İşe yarıyor. Çabuk yetiş ya son anda. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Ee, böyle şeyleri var. Böyle bir yayı var Frost'un. Ya baya güzel. Ben bayağı bir sevdim. Oynadım ben bayağı. Bununla bir gelişmek istedim. Aa, bu kankam benim. Selam. Bir de çekim. Arkadaşlar heyecanlansın. Öbür abi. Öbür. Öbür. Öbür maçta. Şunu kes abicim. Abi kazması çok güçlü baksana. Tak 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 hemen alıyor. Yok. Tırrrr, hemen şey yapıyor yani, doğuruyor. Oy oy. Çok kolay gazlı için bütün her, her adaya gidebiliyorsunuz. Keşke elmas blok alsaymışım. Hayır uçma. Düşüyordum. Onun için şey yaptım. Dur şurayı şöyle yapacağım, bir şey deneyeceğim. Tırrrr yaptım. Çıktı mı? Çıkamaz. Çünkü arkadaşlar ben e, bunu yapamıyorum. Nedense. Hayda, olay mı var kardeşim? Ben kaçar. Hadi ben. <laughs> Abi o neydi lan? Şu an beynim error verdi arkadaşlar. Error yani, şu beynim error benim. Yani hiçbir şey yok yani. Bu kafa gitti. Arkadaşlar şişe alacağım. Ee, şu Nika'ya takım diyeyim.
Nika. Nika. K. Abi çıkmıyor. Nasıl isim yazmış? Lan çıksana. Çıkmıyor. Zor. Hayır, ne yaptım ben? Ya oğlum bana böyle saçma sapan. Selamun aleyküm. Anam! Abi bu serverdan çık ya. Bu server'ın Allah belasını vermesin. İğrenç bir server'a denk geldi. Arkadaşlar bu arada e, Tower of Hell videosu gelecek yakında. Ve Saber Simulator'a trade gelmiş. Bunu bilmeyenler e, lütfen girip oynayabilir. Çünkü trade ama warrior olmanız lazım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. İnşallah server'dır Selim'in, yoksa bizi öldüreceğim. Arkadaşlar inşallah aynı server'a girmem. Girme şu server'a. Ni Nika Ni I K K N I K A T. Olmuyor abi, çıkmıyor ya. İngilizcem güçlü ama. Please. Olmaz. Türk'üm kardeşim, neden tim diyorsun kardeş? Ya Selim falan filan da ben şuna bir ark atacağım. Abi adamın şeyi bile seksi.
Manyak manyak şeyler. Attık mı friend? Kardeşim atıyorsun cencil diyorsun manyak manyak şey. Arkadaşlar bir de olmazsa şey yapacağım. Frost Armor da alabilirim. Şey yapacağım. Neydi unuttum. Ya speed almam lazım yine. Hileci. Arkadaşlar şey harcasak bile bunu harcayabiliriz parayı, bir şey olmaz. Zenginiz. Zengin çocuk, zengin çocuk. <laughs> Ege Buba. Öyle isim bu. Ege Buba. <laughs> Kardeşlerim. Ben onu almadım. What? What color is it? Heh, öldür onu. Onu var ya öldür. Onun içine et böyle. Et yani. Ana bacı bütün hepsi. Aa, bunu öldürürüm. Bantu man. Geçelim kanka. Kimdi az önceki beni öldüren? M F mıydı? Şuna ben bir team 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 team. Hayda, benim önümde de mi var yoksa? Hop. Hayda abi. Yapma. Team. Ya kim öldürdü? Benim üstümü oradan kazamaz o. Ne saçma şey. Ya abi bu oynayanları benim taktik öğrenmem lazım. Ben taktik öğrenmezsem öldüm. Ya bu oyun bana göre olmaz abi. Ya onlar bilgisayardan öyle oynanıyor ama benim bilgisayar kasıyor, oynanmıyor. Ya da başka bir şey yani. Bilmiyorum. Allah bilir ne oldu yani ne.
Nasıl basır falan filan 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 falan. Aa değişmiş. Tamam. Arkadaşlar o zaman biz Super Hero Tycoon oynayalım. Evet. Super Hero'da oynayabiliriz. Flash olacağım. Ben bir flash olacağım. Cam. Cam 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 cam. Ay. Müziğin sesini kısalım. Kız. Yoksa telif yemeyelim. Yapan kişiden izlerse. <laughs> Abi istediğim şey gelmiş. Flash olacağım dedim. Ben flash olacağım dedim. <laughs> Vallahi nasıl geldi lan? Oha. <laughs> Ulan seni döverim pislik. Gitmiş almış bana hava atıyor. Manyak mıdır ne ya Rabbim ya Resulallah. Heh oradan alıyoruz, klim diyoruz, biliyorum ya. Üf, anlatıyorlar ya. Sinir oluyorum ben. Sinir oluyorum. Sinir. Ben hep sinir, sinir, sinir. Ya keşke silah düşse. Hep kendi şeyimizi savaşıyor, onu sinir oluyorum. Başkası da hangisi abi? Ben bir tane Super Hero Tycoon diye bir tane vardı. Ama hangisi? E biz de ne yaparız kardeşim? Biz de ne yaparız kardeşim? Ne yaparız kardeşim? Hı kardeşim? Hı kardeşim? Gideriz gireriz. Ben bunu canlıya yansıtabilir miyim? Yok ha. Gideriz bak buraya. Neydi? Food Escape. Ya da yanlış yazdım orayı. Da anlar. Aynen bak anladı. Monte aynen iki bin on. Evet arkadaşlar bu video uzun sürebilir normalde. on iki dakikada kesecektim ama bu on sekiz olsun, bir dahakilerinde öyle yaparım. Çünkü bunu çekmek istiyorum ya gerçekten. Şu Alex Kavarma abi o nasıl soyatmaz, ne alaka? Kavar kavurma deseydim kardeşim kendim yani ben anlamıyorum bu İngilizleri ya ben. Sanki önde duruyor. Bak aynen önde duruyor.
Dediğim gibi çıkmış. Hı. Dur şu video şeysini şuraya alabilir miyiz? Alo. Heh, şuraya. Ha, intermisyon da burası. Şu şeyde dur bak, bu pro pro pro. Ben de geliyorum kardeşim. Belki geçerim. Abi gözüm seni takip edemiyor. Azıcık yavaş git Allah'ını seversen. Apem. Apem lütfen apem. Abi sen oradan nasıl geçtin? Jump zıplamıyor. Jump zıplamadı ya. Sinir oluyorum ben bunu, biliyor musunuz? Hani jump'a basarsanız zıplamaz ya karakter. Roblox'un en kötü şeylerinden biri. Dünyanın en kötü şeyi. Kardeşim, kardeşim. Easy mi easy, hard mı hard çok zor. Easy easy. Zero kill. Zero kill go bu tamam billboard. Var baba fingo amacımız değil body şimdi kadar fani bildi yalan yalan dolan şimdiye kadar sigaramdan sana yok sana bir de. Arkadaşlar bildiğin şarkıdan telif yiyeceğiz şimdi izlerse bunu ben sonra. Biz artı telif to man. Telif yemeyiz ya herhalde. Easy kardeşimiz de bütün herkes öldü. Yok, Artem kalmış bu pro kardeşim. Ya burası çok karışık. Burada illa birkaç kişi olman lazım. Ama bu adam pro yapıyor ya, baksana. Şimdi gidecek aşağı inecek. Oradan başka bir tuşa basacak ya da bir üste çıkacak. Ha, buraya gelecek. Buna basacak. Bak demiştim. Bir tuşa daha basacak, çıkacak şimdi. Orada bir şey açılması lazım ama. Bak buraya da bastı. Şimdi burası açıldı. Hop bir üst kat açıldı. Hop. Oradan geçti, oraya girdi. Bak gördün mü? Oraya şey yaptım mesela. Yani çok karışık. Bunu hiç sevmiyorum ben. Ve çok zor. Bunun zorluğunu da sevmiyorum. Zorluğundan dolayı sevmiyorum ben bunu zaten.
Abi su ta aşağıya gelmiş. Hayda. Öldü abi, yok. Yok, kurtuluş imkansız yani. Ama belki mucize olur, kurtulur yani. Nereden bileceksin ki? Ya neden gidiyorsun? Ya atladı bilerek şey olur diye. Şu vadimin yanına gidelim. Arkadaşlar bu arada karakter nasıl olmuş çok sevdim. Kolsuz gibi gözüküyor. Bunu yapmayı öğretmemi istiyorsanız ee, ee, bu videoya like atın arkadaşlar. İzleyen bütün on sekiz yirmi kişi kim izliyorsa like atsın ve göstermemi istiyorsa bunu söylesin ki ben de size göstereyim. İsteklerinize bağlı olarak yaparım yani sizin için. Bu dokuz kişi. Abi nasıl? Ya nasıl? Abi arkadaşlar videonun sonuna gelelim. İki maç yaptık. İkisinde de başarılı olduk. Ölüyoruz. Allah bizim belamızı versin. Nasıl bir şeyiz? Gerçekten ölük, öldük, öldük ya. Sondan kamerayı mı açsak? Açalım mı kamerayı? Yoksa açmayalım. Şey görünmeyecek mi? Açıldı mı? Ben de açılmadı. Acaba açıldı mı? Acaba bilmiyorum ya. Açıldı mı ya? Bir dakika. Ay. Çık şuradan. Nerede şey? Geç ve rekordura geçme kardeşim ya. Arkadaşlar videoyu birlikte yükleyelim mi? Ama yükleyemeyiz. Ama şöyle yapabilirim. Bu videodan sonra bir video daha atacağım. Hadi gel şuraya. Ha tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ama V rekordunu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Onun için öleceğiz. Evet, sonsuza kadar video sürecek galiba. Kardeşim bunu kapatabilir.